Birçok insan sırf üniversite mezunu olmayı şey zannediyor, yani üniversite mezunu olmazsam bu hayatta hiçbir şey olamam gibi zannediyor. Ve işte bir üniversite okuyor, sonra bir üniversite daha okuyor, master yapıyor, doktora yapıyor. Ama o ara onlarla uğraşırken aslında gerçekten uzmanlaşmak istediği dalda kendini geliştirmeyi unutuyor. O daha çok şeyde, el alem ne der, işte arkadaşım veya CV'me bakacak, beni değerlendirecek İK'cı, müdür vesaire ne der diye düşünüyor, anlatabiliyor muyum? Veya işte kendince ailesini veya bir yerde bir kuruma girerken orada master ve doktorayı göstermek istiyor. Belki maaşı daha fazla olsun diye. Halbuki o efor, o emeği gerçekten işinde iyi olmaya harcasa, gerçekten böyle o boş sertifikalara veya bir kağıt parçasına dayandırmak yerine hayatını gerçekten kendini geliştirmeye adasa zaten ilerleyecek arkadaşlar.
Girişimci olacak arkadaşlara çok önemli bir şey söylemem lazım. Ben vallahi çok ortalama zekada bir insanım. Sadece şeyi çözdüğümü düşünüyorum. Bir şey yapmak istediğinde ne kadar çabalaman gerektiği. Benden daha yetenekli bir sürü girişimci, benden çok daha zeki yüz binlerce insan var. Ama hikayeyi ne kadar iyi anlatabildiğin konusu başka bir konu.
İyi bir yazılımcının bırakın kaç ortalamayla mezun olduğunu, hangi bölümden mezun olduğunu, üniversiteden mezun olup olmadığı bile kimsenin umurunda değil. Gerçekten umurumuzda değil yani. Ne kadar iş üretmiş, ne kadar o zamana kadar proje yapmış, ne kadar kendi kendine bir şeyler öğrenmiş, geliştirmiş. Bu bizim için çok kritik konu. Ama işte maalesef insanlar üniversitede bu kafada olmuyor. Şey zannediyor yani, o bir üniversite veya bir bölüme gittiğinde o titri aldığı zaman, yani ben şu üniversitenin bilgisayar mühendisi oldum dediği an hayatı kolaylaşacak zannediyor. Öyle bir dünyanın en büyük faydasının aslında çevre ve tanıyacağınız insanlar olacağını hiçbir zaman unutmayın.
Üniversite yok.
Gidip de bunun için hani böyle çok affedersiniz böyle yancı gibi milletin yanında gezin demiyorum ama gerçekten insanlarla samimi ilişkiler kurun, güven yaratın, sizi bilsinler ve ömrünüzün sonuna kadar farklı farklı alanlarda bu insanlarla karşılaşacaksınız ve bu insanlara da ilk bırakacağınız ilk intiba daha sonra ömrünüz boyunca hatırlanacak olan o sizinle ilgili algı olacak arkadaşlar. Bunu asla ve kata insan görüyorum.
Çok fazla
Ben çok istedim de olmadı veya işte ben abi şunu istiyordum denedim de falan filan, yani istemekle ilgili bir şeyi tutkuyla istemek, gerçekten tabiri caizse onunla yatıp onunla kalkmanın ne demek olduğuyla insana bir haber arkadaşlar. Bir şeyi çok istemek gerçekten ondan başka bir şey düşünememek demek ve bu bir sene istediğiniz zaman gece gündüz çalıştığınızda muhakkak o konuda ilgili çok iyi olursunuz. Düşünün, üniversite 4 sene deseniz veya 2 senelik bile bölüm okusanız bir senesini çok iyi değerlendirdiğiniz takdirde aslında daha üniversiteyi bitirmeden para kazanma ve kendinizi daha da geliştirme imkanı bulacaksınız.
Selam, merhaba veya selamlar arasında çok büyük bir fark var arkadaşlar. Üçü de cümleye başlangıç veya biriyle tanıştığında Selamlama, ilk söylediğin kelimelerden bir tanesi değil mi? Üçünü kullanış tarzın veya üçünü nerede nasıl seçeceğin senin aslında hayatını belirleyebilir.
Baba değil ya, benim anne parasıyla yaptım ben aslında. O baştaki gerçekten bu kadınlara yapılan bu seksist şeyler ne ya? Ana parası abi, baba parası değil. Vallahi değil ya. Ama ben şanslıyım zaten, ben söylüyorum yani. Benim hani maddi şansım değil asıl hikaye. 10 yaşında yaz tatiline gidiyorum. Dedemle sabah şeye gidiyoruz, tarlaya gidiyoruz. Tarlada ne konuşuyorduk biliyor musun? Bak diyordu Mustafa, marketing mix çok önemli diyordu. 4P denen bir şey vardır diyordu bana. Bak 10 yaşındayım. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru fiyatla doğru ürünü satmalısın. 11 sene sonra 21 yaşında Bilkent'te işletmeden ekstra bir ders almıştım. Orada Amerikalı profesör marketing mix 4P'dir demişti yani. Ben şey demiştim ha, 11 sene önce dedem tarlada söylemişti bana bunu. Ben sana sorayım. Benim zenginliğim dedemin, anamın, babamın, babam da zengin bu arada da. Parası mıdır yoksa bana 10 yaşında marketing mix'i öğreten midir yani? Parayı bulursun ama bu dediğimi bulamazsın. O yüzden çok şanslıyım.
Arkadaşlarınızın birçoğu, etrafımızdaki birçok insan mezun olacak ve belki birçok iyi şirkette iyi maaşlara başlayacak, tamam mı? Bazılarınız daha ilk günden mezun olur olmaz bir işlere girişecek. Diyelim ki arkadaşlarınız 5.000 lira, 10.000 lira maaşlar alırken cumartesi pazar işte partilerken, akşam 5 dedim mi paydos ederken vesaire vesaire 7 gün çalışmak zorunda kalacak. Ve belki 3 sene 5 sene çok daha az ücretlere, belki yeme içmesini karşılayacak kadar bir hayat geçirmek zorunda kalacak. Demin bahsettiğim sabretme olayı, uzun vadeli hedefler için kısa vadeli kazanımlar ve o lüksten feragat etme olayı işte buralarda da çok geçerli arkadaşlar. Etrafımızdaki bazı fake başarı, yani yapay sanal başarı hikayelerini ayrı tutalım. Kalan tüm büyük başarılı insanlar, işin %99'u gerçekten sabretmek ve çalışkanlıktan geçiyor.